Şimdi gidip Bebek Sonic'i çağıracağım. Artık gitme vaktimiz geldi. Ha? Bu da ne böyle? Bebek Sonic'in suratı olan bir flash bellek. Bunun dışarıda ne işi var ki? Kırık da gözükmüyor. En iyisi Bebek Sonic'e vermek. Bebek Sonic, Bebek Sonic gitme zamanı geldi. Neredesin? Ha? Allah Allah. Bu çocuk nerede? Kimse var mı evde? Bebek Sonic neredesin ya? Allah Allah. Hiçbir yerde yok. Tuvalette de yok. Bebek Sonic gitme zamanımız geldi. Olamaz. Bebek Sonic evde değil. Yoksa başına kötü bir şey mi geldi? Benim bulduğum şu flash belleği bir incelesem iyi olur. Umarım başına kötü bir şey gelmemiştir.
Enes amca bunu izliyorsan başım belada demekti. Beni gözetleyen haydutlar var ve ne yapacağımı bilmiyorum. Galiba beni yakalamak istiyorlar. Olamaz.
İşte bulduk onu, gel kaçma buraya gel.
Olaysa yakalan.
Olamaz. Bebek Sonic'in başına bir şey gelmiş. Ben acilen onu kurtarmam lazım. Şu laptopu yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olabilir bana. Gördüğüm kadarıyla Bebek Sonic tuvaletteymiş. Canım dostum. Küçücük çocuğa bulaşmaya utanmıyor musunuz haydutlar? Evet, buradan camı kırıp kaçmış. <gasps> Yerde de izler var. Bu izler Bebek Sonic ve haydutların izi. Ulan bekleyin şimdi, ben sizi bulmaz mıyım? Canım kardeşimin başına inşallah bir zarar gelmemiştir. Ben yokken böyle belalar nasıl başını açabiliyorsun? Neden bana haber vermiyorsun Bebek Sonic? Beraber bunun üstesinden de gelirdik. Ah Bebek Sonic, ah be canım kardeşim. İzleri takip etmeye devam ediyorum. İşte izler buradan içeriye giriyor. Yoksa büyücünün mü? Eee, büyücünün kulesine girmiş galiba. Umarım yukarıdadır. Yanımda da hiçbir şeyim yok. Ne silahım var ne bir şeyim var. Neyse, laptopla vururum en kötü. Bakayım. Aa, burada kimse yok. Olamaz. Bebek Sonic burada da değil. Aa, silah ve geri kalan bütün her şey. Ve tekrar bir tane daha flash bellek. Dur bakalım. Şunu da takıp izleyeceğim. Başına ne geldiğini görmüş olurum.
Enes amca onlardan kaçıp bir yere geldim ama hala peşimdeler ve peşim bırakmadılar. Ben bu yere senin için silah ve geri kalan bütün eşyaları bırakıyorum. Sen buradan al, tamam mı? Seni çok seviyorum. Kaçmam gerek.
Kaçıyor kaçıyor burada tut.
Olamaz, yürü kaçıyor.
Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır, hayır, hayır. Bebek Sonic kaçmaya devam et canım dostum. Başına bir şey gelmesini istemiyorum. Bana burada bıraktığı şeyler meğersem banaymış. Ben de diyorum ki bunu kim bıraktı? Canım dostum. Bekle, seni kurtaracağım. Onlara yem etmeyeceğim. Buradan aşağı atlayıp şu tarafa doğru gitmiş olabilir. Evet. O tarafa atlayacağım. O... Of ya, gerçekten çok stresli bir zaman. Umarım Bebek Sonic'i bulabilirim. Umarım. Aa, yerde. Yerde bir şeyler var ama galiba Bebek Sonic'in izleri. Evet. Bebek Sonic yine izlerini bırakmış. Buradan nereye gidiyor olabilir ki? Burada tren rayı var ve burada bir tane ev var. Şu eve baksam iyi olur. Artık silahım da var. Beni kimse korkutamaz. Burada bir tane merdiven var. Evet, işte bakalım. Ha, burada vagonlar var. Vagonlarla birlikte gideceğim. Aa, altın havuç. Bebek Sonic'in en çok sevdiği havuç.
Tamam, Bebek Sonic'in izi, bunu kesin bilerek bırakmıştır bana. Şimdi devam edelim. Bakalım önümüze ne çıkacak. Elimde silahım da var. Ne olur ne olmaz diye tutayım. Bebek Sonic'ten halen bir ses yok ama bir yere geldim. Burası da yanıyor. Bu da ne böyle? Ha? Yok artık.
Hey yabancı, senin burada ne işin var? Bankayı soymaya mı geldin sen de?
Hayır hayır. Bankayı falan soymaya gelmedim. Özür dilerim.
Bu, bu buraya haydutlar geldi ve burayı soydular. Canım bankam, koruyamadım onu.
Ee, peki mavi, küçük, şişman bir kirpiye benzer bir şey gördün mü?
E, evet gördüm onu. Neden soruyorsun?
Heh, o benim arkadaşım. Ne tarafa doğru gittiler?
Ha? Sen, sen, senin arkadaşını mı kovalıyorlardı? Bankayı da soydular.
Evet arkadaşım, kurtarmam gerek.
Tamam o zaman sana bir soru. Kılıç değilim vuramam, meşale değilim yanmam. Ama kırmızıyım ve bazen demir golemde armağanım. Neyim?
Ee, şey kırmızı kırmızı Redstone.
Hayır! Son iki tane hakkın kaldı.
Ee, bir dakika. Lütfen beni böyle strese sokma. Arkadaşlar bu ne olabilir ya? Yorumlarda yazsanıza, bulamadım. Kırmızı golem, golem ve kırmızı. Golem ve kırmızı. Redstone değil. Başka kırmızı. Aa, şimdi geldi aklıma. Yemin ederim şimdi geldi. Golem bu yoksa gül mü?
Evet doğru bildin gül. Bana şimdi bir tane gül getir.
Tamam o halde hemen sana kırmızı bir tane gül getirelim. İşte şurada bir tane kırmızı gül var. Tamamdır. Golem, golem, golem. Al sana kırmızı gül, kırmızı gül. İşte getiriyorum. Al bakalım.
Hop, teşekkür ederim. Peki ben de seninle gelebilir miyim? Onları pataklamak istiyorum.
Ee, şey olur ama sen vagona sığabilir misin?
Sığmama gerek yok. Ben seni takip ederim. Hadi ilerle.
Ta- tamam ne tarafa doğru gittiler?
Tren rayına bin ve ileriye doğru git.
Tamam o halde. Hadi gidelim golem. Sen de benimle birlikte gel. Yaşasın, artık golem kankam da var. Onunla birlikte Bebek Sonic'i kurtaracağız. Of Bebek Sonic canım dostum. İnşallah başına kötü bir şey gelmez. Aa, olamaz. Bu, bu da ne? Bataklık mı? Of olamaz. Buradan kurtulmam gerek. Hayır, batıyorum. Eyvah. Ee, golem yardım et.
Oh, ge- geldim, iyi misin? Hayır olamaz. Ben kalamayacağım. Sen git.
Ne? Nasıl? Aa! Aa! Ne yaptın golem?
Kendine dikkat et, intikamımı al.
Hayır, o- olamaz. Arkadaşlar golemi kaybettim. Ve o çok iyi bir insandı. Olamaz, hayır. Bebek Sonic'i de kaybetmek istemiyorum. İntikamını alacağım golem. Enes Arslan sözü veriyorum sana. Şimdi gitme zamanı. Buradan çıkmak için bir parkur var. Bu parkuru ben yapabilir miyim? Yaparım. Canım golem, nasıl olabilir bu? Nasıl? Nasıl gidebilirsin? Şuradan da şuraya atlayalım. Buralar çok basit. Bana vız gelir tırıs gider. Canım golem, canım golem. Seni böyle bıraktığım için çok üzgünüm. Ama yapabileceğim başka bir şey de yok. Eyvah.
Dikkat ederek gideyim. Hop hop. Of ya. Of ya. Burada ölen insanlar da olmuş. Ben de bunlardan birisi olmak istemiyorum. Alttaki bataklık böyle sonsuza doğru çekiyor insanı. O yüzden dikkat etmeliyim. Düştüğüm an büyük ihtimalle öldüğüm an olur. Dikkatli bir şekilde buraya da atlayalım. Tamamdır. Şuradan ilerleyelim. Hop. Hop, işte bu be, işte bu. Bitirdim. Başardım. Senin için yapacağım bunu golem. Ve bebek Sonic'i kurtaracağım. Haydutların da intikamını alacağım, merak etme. Geliyorum haydutlar. Pis haydutlar. Siz şimdi bittiniz. Ha? Bu da ne böyle? Ah, altın avuç. Bebek Sonic büyük ihtimalle yine bunu bilerek bırakmış olmalı. Buradaki dikenlere basmadan dikkatli bir şekilde geçsem iyi olur. Bebek Sonic'e ulaşmam lazım. Ama nerede olduğu hakkında ufak bir bilgim bile yok. Sadece yolu takip ediyorum. Oo, şu dikenlere bak. Eyvah, şu tahtalara da böyle dikkatli bir şekilde değmeden gidersem dikenler bir yerime batmadan çok iyi olur. İşte bir tane daha altın avuç. Bunlar nasıl? Allah! Allah! Tamamdır, sorun yok. Bir tane altın avuç daha aldım. Evet, orada bir tane daha var. Allah, dikkatli bir şekilde geçelim şuraları. Tamam. Vay canına, orada bir tane sandık var. Ne sandığı acaba? Dur bakalım. Bismillah. İnşallah kötü bir şey yoktur. Bebek Sonic halen zarar geldiğine dair bir bilgim yok. Umarım zarar vermemişlerdir ona pis haydutlar. Küçücük çocuktan ne istediklerini de anlamadım. Vay. Şuna bak. İki tane daha silah çıktı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu silahlar bana çok lazım olacak. İnşallah. Böyle dikkatli bir şekilde geçelim. Tamam, burayı da geçtik. Evet, işte burayı da geçtik. Altın avuç bir tane daha Bebek Sonic yine bırakmış. Bu yoldan gittiği belli. Anladım. Haydutlar bu yoldan Bebek Sonic'i götürmüşler. Peki sonrasında ne oldu Bebek Sonic'e? Ah Bebek Sonic, canım arkadaşım. Ya bana niye önceden haber vermiyorsun ya? Hallederdik biz, neyin başından gelmedik. İşte oradalar. Dur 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 dur. Beni görmeden dikkatli bir şekilde geçeceğim şuradan. Altın avuç yine burada. Hop, işte burada. Oo, haydutlar beni görmeden bir dakika şöyle bir eğilelim. Aman dikkatli bir şekilde. Tamam, şu an iyi. Görmezler umarım beni. Silahımı elime alacağım. Dikkatli bir şekilde teker teker öldürmeyi deneyeceğim bunları. Buradan geçiş yolu da yok galiba. Şuradan geçebilirim. Dikkatli bir şekilde geçeyim. Beni görmesinler. Altın elma da var. Alalım alalım, tamamdır. Şimdi ilk olarak bir tanesi gelsin, buraya vuracağım. Sonra diğerlerini teker teker vuracağım. Eyvah, silah çok ses yapabilir. Ama yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar, söz verdiğim gibi Enes Arslan sözü vermiştim. Şimdi onu uygulama vakti. Gelsinler bakalım. Gelin buraya. Bebe bebe bebe. Olamaz, hepsi geliyor. Alın size. Nerede kardeşim benim he? Bebek Sonic nerede?
Onu bulamazsın. Ve buradan asla geçiş yok sana. Al bakalım.
Aa, olamaz. Al sana. Al sana. Aa, kenara sıkıştırdılar beni. Kaç kişisiniz oğlum? Yer mi lan Enes Arslan Anadolu çocuğu? Al bakalım he. Mermi bitti. Ta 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 ta. Geber. Uf. Olamaz, mermi bitti. Allah'tan bu kılıç var. İyi ki koymuş kılıcı bebek Sonic. Başka haydut var mı? Mafya mıdır, haydut mudur? Tam bilemiyorum ama aa, burada kutular var. Bir dakika. Şu kutuları kırsam ya, kutuların içinden silah çıkıyor diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Bakalım nasıl bir silah çıkacak. Bismillah. Aha, pompalı çıktı. Yes. Bakalım, işte şurada bir tane daha haydut var. Gel bakalım. Şöyle. Sen kimin yanında durduğunu sanıyorsun he?
Ha? Bu da ne ya? Burada üç yazısı var. Neyse anlamadım ama birazdan bakacağım, inceleyeceğim. Öncelikle bana birazcık mermi ve birazcık da silah lazım. Silahlarla birlikte ne yapacağıma karar vermem lazım. Bebek Sonic'i halen bulamadım. Buraların bir yerinde olabilir yani. Burada bir yerde, içeride olabilir. O inşallah burada bir yerdedir ya. İnşallah bu bir tuzak değildir. Siz de buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bana olayları çözmemde yardımcı olun. Olur mu? Lütfen rica ediyorum. Bir tane daha silahım oldu, güzel. Silah kutularını açsam ya. Bir sürü silahım oluyor bunların sayesinde. Çok iyi. Bu kerizler niye bunları buraya koymuş? Haydutlar koruyor diye ama hiçbiri koruyamadı. Ve silahları alıyorum ben. <laughs> Burada başka silah kutusu yok. Bir de şuraya bakalım. Belki burada silah kutusu olabilir. Evet, burada bir tane daha silah kutusu var. Hemen şunu da alalım ve sonrasında Bebek Sonic'i aramaya gidebilirim. Dört tane silah gerçekten yeterli olur. Ve mermi de çıktı. Şarjörüm de var yani. Hadi bakalım. Bismillah. Şimdi burada aa, bunu görmemiştim hiç. Dikkatli de bakmıyordum. Burada kilitli bir kapı var. Tamam, buna sonra geleceğim. Etrafı dikkatli bir şekilde arayalım. Şurada birkaç tane ev tarzında. Bu ne ya? Böyle sığınak tarzında bir yer var. Ne olduğunu bilmiyorum. Aa, burada da bir şeyler var. Dur bir dakika, silahımla birlikte gideceğim. Bakalım neymiş bu? Burası bir şey değil. Şuraya bakalım. Tamam, bunların hepsini teker teker. Açılın! Bebek Sonic nerede? Gösterin bana kardeşimi. Duydunuz mu? Duyuyor musunuz beni? Tuzak olabilir mi? Olamaz. Çünkü hepsini öldürdüm. Kimse haber veremez kimseye. Şurada bir tane kule var. Kulede bir şey yok. Hey! Duyuyor musunuz? Kardeşim nerede? Gizli geçit falan olabilir mi diye düşünüyorum. Olabilir. Ya da o kapıda olabilir. O kapıyı bir araştırsam iyi olur. Sonrasında gizli geçit var mı diye bakabilirim. Hey! Nerede kardeşim? Kardeşimi gösterin. Bebek Sonic! Orada bir tane at var. Onun haricinde hiçbir şey yok, bulamadım. Şurası kaldı. Bebek Sonic! Of ya, of ya. Bulamadım onu. Nerede ki? Bu kapıdan geçmem lazım. Galiba burası kaldı. Bir tek burada olabilir. Bence kesin burada. Oo, burası aşağıya doğru gidiyor. Kesin burası. Şifresi ne acaba? Eyvah, bir de bunun şifresini mi çözmem gerekiyor? Şurada bir tane üç sayısı var değil mi? Şuradaki üçü. Aa, burada birkaç tane daha sayı var. bir, üç, yedi, beş, üç. bir, üç, yedi, beş, üç. Tamam. Şimdi yazalım. bir, üç, yedi, beş, üç. Bismillah. Yes! Yes! Başardım. Eyvah. Buradan galiba direkt aşağı atlamam gerekiyor. Şu altın elmalardan birisini yeme vakti geldi. Haydi bakalım. Ah. Hı? Eee, boşu boşuna mı yedim altın elmayı ben ya? Of of. Tamam, sorun yok. Galiba burada da şuradan şuraya bir yol çizeceğiz. Aynen, redstone sistemi. Bunu ben çok iyi yaparım. Hadi bakalım. İnşallah kardeşimi bulabilirim. İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir canım dostum. Seni çok seviyorum. Merak etme. Seni kurtaracağım. Her ne pahasına olursa olsun. Sen benim canım dostumsun. Seni bırakır mıyım sandın? Gidin şuradan yarasalar. Evet. Burada bir yer var. Dikkat etsem iyi olur. Labirent mi burası? Galiba labirent. Anlamadım ama dikkatli bir şekilde geçeceğim. Fanlar ne işi var ya burada fanların? Anladığım kadarıyla bu fanlar burada bir şey üretiyor.
Fakat ne üretiyor? İnşallah kötü bir şey değildir. Bu soldan gitmeyi deneyeceğim. Bakalım burası mı? Buradan ilerliyorum. Evet, burası bir yola çıkıyor ama galiba yanlış yol gibi. Şuradan şöyle dönüyorum. Evet, burası değilmiş ya. Hayır hayır, bulamadım yolu. Bir de şuradan gitmeyi deneyeyim. Hayır, tamamen geriye döndüm. Burası değilmiş. Başka bir yönden gitmeyi deneyeceğim. Şu soldan gittim. Tekrar sola girdim. Koşuyorum bu tarafa doğru. Koştum. Sol, sol. Evet, sol. Full soldan gideceğim. Bakalım sol muymuş? Yes, sol. Evet, açıyorum. Aha, bu da ne ya? Oha! Haydutlara bak! Neler yapmış bunlar? Dur. Bundan önce bana lazım olan benim kardeşim. Altınlar o yokken değersiz benim için. O olsaydı şimdi kapış kapış kapışırdık. Ama olmadığı için şu an hiç böyle alasım gelmiyor. Bu kapıyı nasıl açacağım? Kapıyı açmam gerek. Oo, anahtarı var galiba. Anahtarını bulmalıyım. Tamam. Burada altınlar var. Altınları dikkatli bir şekilde arayalım. Altınların içinde olabilir mi? Yok ya, sanmıyorum. Bu tarafa bakalım. Bu tarafa bakalım. İşte burada bir şey buldum. Bakayım. Yes! Yes, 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 yes. Gizlemişler. Ulan benden kaçar mı? Ben Enes Arslan'ım. Şu altın elmayı da yesem iyi olur. Bismillah. İnşallah. İşte sen. Seni hatırlıyorum. Bebek Sonic.
Enes amca yardım et bana.
Kardeşim umarım dokunmamışsınızdır. Yoksa sizi var ya çok fena yaparım.
Evet Enes, beni hatırlıyorsun demek. <laughs> Bebek Sonic'in gücünden çok güzel bir silah üreteceğiz. Ve dünyayı yok edeceğiz. O yüzden onun gücü lazım. Ha? Ha, ha. Onu bizden alamayacaksın. Her kimi öldürürsen öldür.
Bunu şimdi göreceğiz. Demek burada gücünü üretiyorsunuz ha. Gelin buraya. Alın size. Baba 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 baba. Al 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 al. Bir dakika. Bunlar mor spike. Tek atan spike'lar. Yani tek atan al sana. Ta, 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 ta. Tek atan arkadaşlar tuzak kapıları. İşte sen. Aa, aa çok güçlü, çok güçlü. Aa, oo, oo, gerçekten bayağı güçlüymüş. Al bakalım sana. Pi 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 pi. Pi pi pi. Aa, oo, canım çok gidiyor. Çok fena vuruyorlar. Bebek Sonic bekle.
Enes amca dikkat et, seni öldürmesinler.
Merak etme canım dostum, ona dikkat ediyorum. Bekle, seni birazdan öldüreceğim. Patron denen bozuntu. Geber. Bir tanesini daha öldürdüm. Evet, gel buraya patron. Gel bakalım. Aa! Gel bakın buraya sen sen. Al, geberdi. Tamam, patron şimdi burada. Kaç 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 kaç. Hemen bir dakika, şu kapıyı kilitleyebilir miyim? Allah, hayır kilitleyemedim. Olamaz. Al sana, al sana. Sen ne izliyorsun oradan ha? Al bakalım, geberdi. Sıra sende patron. Sana şimdi ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Gel buraya gel.
Sen beni öldürebileceğini düşünüyor musun Enes? Seni şimdi geberteceğim.
Evet, tabii ki de düşünüyorum. Kardeşimi nasıl esir alırsın he? Duydun mu beni? Onun gücünü falan kullanamayacaksın. Bak bana vuramıyorsun bile. O kadar eziksin.
Öyle mi? Gel buraya. Vurma. Al sana, al sana. Gel buraya. Aa, beni bırak. Hayır, Spike'a götürme. Hayır. Hayır. Hayır.
Yes! İşte böyle ölürsün oğlum. Gördün mü? Bebek Sonic canım kardeşim, iyi misin?
Enes amca yardım et, beni kurtar lütfen. Flash bellek Buldun mu?
Evet, senin gibi akıllı bir kardeşim, yani akıllı bir dostum olduğu için o kadar mutluyum ki. Sağ ol onları koyduğun için. Şimdi seni kurtaracağım, gel. Bir dakika, bunu nasıl kırabilirim? Bebek Sonic bir dakika, bunu kırmanın yolunu bulmam lazım.
Kaç neyle orada bir tane kazma vardı. Onunla kızsan mı?
Oh, öyle bir şey mi koydular? Tamam o zaman, ben onu görmemiştim. Şimdi arayacağım ve bulacağım. Bekle beni orada. Ben ne tarafa doğru bakmadım? Buraya baktım. Şuraya baktım. Şu tarafa bak. Yes! Burada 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 burada. Buldum bebek Sonic, buldum. Gel çok buradan çıkalım. Şu bir dakika, şu güç uzantısını falan kıracağım. Sana belki zarar veriyordur bu. Hiç bilmiyorum. Bekle bebek Sonic, şimdi seni kurtarıyorum canım dostum. Dur bekle, kalkma sakın yerinden. Dur bekle, şunu kır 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 kır. Hadi kırıl. Hatta bir dakika, şunu kıralım. Yes! Tamamdır.
Teşekkür ederim Enes amca beni kurtardığın için çok sağ ol.
Üzülme canım dostum. Sil şu gözyaşlarını. Hadi çıkalım şuradan bebek Sonic çabuk. Diğer haydutlar gelmeden burayı terk etsek iyi olur.
Tamam Enes amca. Sağ ol canım amca.
Bebek Sonic üzülme bak, beni de üzüyorsun. Lütfen böyle yapma. Sil şu gözyaşlarını. Sen benim küçük kardeşimsin, dostumsun.
Enes amca eşyalarımı aldım. Geri kalanları da alayım mı sence?
Şurada birkaç tane kalmış. Şunları da alalım bebek Sonic. Belki bunlar işimize yarar. Ben de bu arada çantalarımı aldım ve gitmeye hazırız. Artık bu köyde kalmayalım. Bizim için çok tehlikeli. Hadi gel. E, mutfak malzemelerini, tuvaletini alsan ya. Sen hep tuvalet yaparsın ya. <laughs>
Ya Enes amca bu tuvalet olmasaydı kaçamazdım buradan.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Evet, şimdi gitmeye hazırız bebek Sonic. Bekle. Evet, laptopum bendeydi. Şu yatağını da alalım. Belki lazım olur bebek Sonic. Hadi şimdi gidebiliriz. Geri kalanlar da kalsın, boş ver. Çok önemli değil.
Tamamdır hadi gidelim.
Evet, tekrardan eski köyümüze doğru yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu köyde de yolculuğumuz bu kadar olsun. Burada haydutlar bebek Sonic peşini bırakmıyor. Biz tekrardan daha güvenli bir yere gitsek iyi olur. Şöyle lazım olmayan eşyaları da atalım. Hadi bebek Sonic, gitme zamanı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Hadi herkes tıklasın bakın. Hadi hadi. Çok bebek Sonic, şu trenle tekrardan gidebiliriz.
Yok yok trenle gitmeyeyim korkuyorum.
Tamam o zaman. Bak elimde ne var? Altın avuç senin bıraktığın.
Aa evet buymuşsun anlamışsın.
Anlamaz olur muyum? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Biz de gidiyoruz. Bye bye.